Şifahiye Medresesi, Selçuklu Sultanı 1. İzzettin Keykavus tarafından 1217 yılında şifahane olarak yaptırılmıştır. Dünyanın günümüze kadar gelebilen en eski hastanelerinden biridir. Şifahiye'nin iç kısmında medrese yaptıran Sultan İzzettin Keykavus'un türbesi vardır. Genç yaşta hastalanan İzzettin Keykavus, vasiyeti üzerine çok sevdiği Sivas'a ve yaptırdığı Şifahiye'deki türbeye getirilerek 1220 yılında defnedilmiştir. Birinci İzzettin Kaykavus bilgin, iyi huylu, şair bir insandır. Genç yaşta hastalanması sebebiyle tıbba ve hekimlere çok önem vermiştir. Türbe kubbesi tuğla örgülüdür. Türbe mihrabı giriş aksındadır. Mihrabın iki yanında birer pencere bulunmaktadır. Türbe içinde 13 sanduka bulunmaktadır. Sandukaların üzerleri çinilerle kaplanmıştır. Mihrap önündeki sanduka birinci İzzettin Kaykavusa aittir türbenin giriş cephesinde koyu mavi üzerine beyaz kabartma harflerle genç yaşta vefat eden şair ve hassas ruhlu Keykavus'un duygu yüklü sözleri yer almaktadır. Geniş saraylardan çıkıp bu daracık mezara geldik hay hat. Servetimin bana faydası yok. Saltanatım bitti. Fani dünyadan ahirete yolculuk günü